O bu ülkeyi dalgalı denizlerden güvenli limanlara ulaştıran bir yol göstericiydi. Bu yüzden Atatürk'ü anmak benim için sadece onu hatırlamak değil, onun gibi bir yol gösterici olmaya çalışmak demek.
Mustafa Kemal Atatürk bize bir vatan armağan etti. Bunun için her şeyini ortaya koydu. Mücadelesinden asla vazgeçmedi. Asla korkmadı. İşte bu yüzden ben onu en çok azmiyle ve kararlılığıyla anıyorum.
Zor zamanlarımız oluyor elbette. Ee, İşte öyle anlarda atam geliyor aklıma. O bana ilham oluyor.
İnancıyla anıyorum. Bize, yani gençlere olan inancı. Hep inanmış o bize. Bütün ümidim gençliktedir demiş bir kere.
Sahaya her adımı attığımda, her damla terde onun gibi azimle mücadele ediyorum.
Her yeniden ayağa kalkışımda onun direnci, kararlılığı ve tüm zorlukların karşısında dimdik duruşu örnek oluyor bana.
Onun inancının hakkını verecek bir genç olabiliyorsak gerçekten ne mutlu bizlere.